Kripto para söz konusu olduğunda hizmet tokenları şu anda ön plana çıkıyor ve Ripple buna öncülük etmeye çalışıyor. Evet, son birkaç gündür güzel kazançlar elde ettik ve şimdi daha da iyi haberlerimiz var. Chicago Ticaret Borsası Ripple vadeli işlemlerini başlatacak. Şimdi bu videoda bunun hakkında konuşacağız ancak bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim. Bunun kripto para fiyatları, Ripple fiyatları ve genel olarak yardımcı token fiyatları için ne anlama gelebileceğinden bahsedelim ve ilgilendiğiniz bir konu gibi ise başlayalım. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Ripple için pek çok iyi haberimiz var. Şimdi bu haberlerin Solaxy gibi yardımcı tokenlara dönüşeceğine inananlar da çokça var. Bu yüzden bir dakika içinde bu konu hakkında biraz daha konuşmak istiyorum. Ancak bunun Ripple için mükemmel bir haber olduğunu söylemek gerek. Dünyanın en büyük finansal türev borsalarını işleten Chicago Mercantile Exchange yani CME Group geçtiğimiz günlerde Ripple vadeli işlem sözleşmelerinin 19 Mayıs'ta hayata geçeceğini duyurdu. 24 Nisan'da yapılan duyuruya göre yatırımcılar 2500 Ripple içeren mikro boyutlu sözleşmeler veya 50.000 Ripple'lık standart boyutlu sözleşmeler arasında seçim yapma seçeneğine sahip. Tüm vadeli işlem sözleşmeleri 2025 yılının Ocak ayında nakde çevrilecek ve grup ilgili sayfayı web sitesinden sessizce çekmeden önce Ripple vadeli işlemlerinin yakında piyasaya sürüleceğinin sinyalini verdi. CME'nin duyurusu kripto para birimlerinin yeni bir kurumsal kabul düzeyine ulaştığının işareti olarak algılanıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya giren veya düzenleyici onay bekleyen kripto odaklı finansal ürünlerin büyüyen dalgasının sonuncusu olarak düşünülebilir. Eğer sizi omuzlarınızdan tutup olacakları kaçırmamanızı söyleseydim bunu yapardım. Ancak yapabileceğim en iyi şey bu konuda bir video hazırlamak ve bunun hakkında konuşmak. Şimdi Ripple'a baktığımızda veya Solaxy gibi bir şey yatırım yapmayı düşündüğümüzde konuştuğumuzda hayatınızın birikimi olmak zorunda değil bu miktar arkadaşlar. Hayatınız boyunca biriktirdiğiniz parayı 30 yıl önce Amazon'a yatırmak zorunda değildiniz. Bundan 50 yıl önce hayatınız boyunca biriktirdiğiniz parayla gidip Microsoft'u satın almanız gerekmiyordu. Eğer satın almış olsaydık evet çok zengin olabilirdik. Bu da ayrı mevzu. Ancak tam ters şekilde geçmişte yapabileceğimiz bazı yatırımlar büyük kayıplar da yaşatabilirdi. Bunun da farkındalığı tabii ki önemli ve inkar edilmemesi gerekiyor. Şimdi biraz daha yüksek risk, yüksek ödül potansiyeli açısından Solaxy ilgi çekici bir ön satış projesi olarak düşünülebilir. Açıklamada bu coin için bir bağlantı var. Eğer detaylı araştırmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Eğer cüzdan araştırıyorsanız da Best Wallet'a bakabilirsiniz. Tabii hangi cüzdanın en sağlıklısı ve en doğrusu olacağını düşünmeden önce gerçekten detaylı araştırmalar yapmak önemlidir. Örnek diyorum açık kaynak kodlu mu değil mi? Örnek diyorum bu cüzdanla ilgili ne şikayetler var? Bunları kapsamlı şekilde araştırmanız çok önemlidir arkadaşlar. Evet, tüm sanat eserleri, büyük topluluğu ve tüm bunlarla özünde bir meme coin'den bahsediyoruz. Ancak Solana ağında türünün ilk örneği olmaya çalışan bir katman 2 blok zinciri.
Solana ağı tıkanması halinde işlemlerde devrim yaratabilir. Bunu yapabilecek mi göreceğiz tabii. Solana tıkandığında değil, çünkü yıllar içinde defalarca tıkanıklık yaşandığını, ücretlerin yüksek olduğunu ve insanların bir çözüm aradığını gördüğümüz zamanlar oldu. Uzun vadede bu daha da çok sık gerçekleşebilir. Piyasanın şu anda yaptığı şey gerçekten bu yüzden heyecanlandırıcı. Buraya geldiğimizde Shiba Inu coin'in çok iyi görünerek geri kıvrıldığını görüyorsunuz. Ripple gibi tokenlara bakıyorsunuz. 2.2 dolar geri kıvrılıyor ve kamadan çıkıyor ve iyi gözüküyor. Bitcoin 94 binli seviyelerde büyük direnç seviyesinden çıkmaya hazır gibi ve harika gözüküyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmanın eşiğinde olabiliriz. Büyük bir kripto toparlanmasının eşiğinde olabiliriz. Güzel bir rally'nin eşiğinde olabiliriz. Yapmamız gereken şey bundan faydalanmaksa Bitcoin, Ripple, Solana, Solax token bu tarz coinleri daha detaylı araştırmak faydalı olabilir. Olacaklar konusunda heyecanlıyım ve sizin de heyecanlı olmanızı isterim. Aşağıdaki yorumlarda haber verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.